Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile yine İsrail-Hamas savaşını konuşacağız. Sayın Gökçe, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Ersel Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Dün gece hiç dünyanın beklemediği bir saldırı yaşandı. Hamas 5000 roketle ve sızma girişimleriyle İsrail topraklarına kadar girdi. Askerleri esir aldı. Çatışmalar yaşandı. Siz bu gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Ersel Bey, İsrail'in o bölgede kurulmasından itibaren bölgede, o coğrafyada kan sürekli akıyor.
Maalesef.
Yani gözyaşı, kan ve gözyaşı sürekli var. Esas bu sorun üzerinden hareket etmek lazım. Yani sadece dün akşamki 5000 roketin sebep olduğu sonuçlar yüzünden değil, ya da işte daha öncesine gitmek lazım. Ya da oradaki güncel cari siyasetin ötesinde daha öncesinde neler yaşandı, bugüne kadar neler oldu, neler bugüne gelinmesine sebep oldu.
Tabii ki.
Bunu bütün taraflarıyla, her yönüyle toplumsal, siyasal anlamda bunun tartışılması, konuşulması lazım. Ama tabii bu da bir çözüm değil. Yani olan oldu diyelim ama bu saatten sonra neler olacak? İşte bu yapılan saldırının ardından ya da bu işte harekat adına ne derseniz ardından yapılan açıklamalar, Batı medyasından yapılan açıklamalar, Batı ülkelerine yapılan açıklamalar ya da işte diğer Arap devletlerine yapılan açıklamalara baktığımızda çok farklı yaklaşımların olduğunu görüyoruz. İşte bu farklı yaklaşımlar bu olayın çözümsüzlüğüne neden oluyor. Buradaki sorunun çözümsüzlüğüne neden oluyor. Yıllardır o bölgede bir insani dram yaşanıyor. Bu insani dramı kendi menfaatlerine yontanlar buradaki çözümsüzlüğün sebepleri olarak ortaya çıkıyorlar. Halbuki tamam, orada bir devlet kuruldu. Bu gönül isterdi ki o bölgede gerçek sahiplerinde toprak kalsın, topraklar kalsın, gerçek sahiplerinin olsun. Bir olay oldu, bir olgu gerçekleşti ve o bölgede bir toprak var. Ama nereye kadar yayılmacılık, nereye kadar burada oradaki yerleşik halkın, Filistinlerin kendi bölgelerindeki topraklarına çeşitli sebeplerle el koymalar ya da diğer çeşitli sebeplerle ibadetlerin yapılmasında sıkıntıların yaşanması ya da çeşitli tarihi yerlerin, kutsal ve dini yerlerin el konulması ya da yıkılıp başka şeyler yapılması. Yani yerleşimci diyorsunuz. İşte Gazze'deki yerleşimci. Peki kimdir bunlar? O toprakların gerçek sahipleri. İşte buradaki sorun bunu çözmeye yönelik olması lazım.
Evet.
Yani siz bunu çözmediğiniz takdirde ya da farklı şekilde sadece yayılmacı, sınırları genişletmeci bir politika izlediğiniz takdirde çözümsüzlüğün de sebebi olursunuz, kaynağı olursunuz. Ve bu konularda tartışılması lazım. Bu nasıl alınacak tedbirlerde eğer Varsa şu andaki stabil durumda, bu saldırıdan önceki mevcut durum içerisinde oradaki bir devletin, halkın varlığının kabul edilmesi ve ona göre yani eski yerleşimcilerin, o toprakların sahiplerinin varlığını kabul ederek onların bir devlet olduğunu kabulünden hareket ederek toprak sınırlarına saygı duyulması lazım. Ama bunun olmadığını görüyoruz. Bir şekilde yayılmacı bir politika izlendiğini görüyoruz. Çeşitli sebeplerle işte Gazze'de olsun, diğer yerlerde olsun, küçük bir olaydan büyük sonuçlar çıkararak oralarda tekrar yayılmacının devam ettiğini görüyoruz. Bu da aslında kabul edilir bir şey değil. Buradaki işte Aksa Tufanı operasyonunu bu bağlamda da değerlendirmek lazım. Artık acaba bir sona gelişin dışa vurumu mu, artık belli bir hadde kadar gelen, yani hani derler ya artık son hadde geldik, bundan sonrası hani yapılan açıklamalardan bunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bağlamda değerlendirmek lazım. Çok büyük bir sorun. Yıllardır devam ediyor. İşte bununla ilgili cari olarak bunu nasıl giderileceğine dair çözüm bulunması lazım. Ama özellikle İsrail'in destekçileri olan Batı hükümetlerinin ya da medyasının olaya yaklaşımı farklı. Bir de şunu da aslında belirtmek lazım Ersel Bey. Onların değirmenine su taşıyacak, onların bölgedeki İsrail'in, düzeltiyorum Filistin'in yapmış olduğu bu operasyona belki de gölge düşecek bazı görüntülerin sosyal medyada yayınlanmasını da bunu da ileride Batı kamuoyunda bir algı yaratmaya yönelik olduğuna kabul ederek bu gibi hareketlerden de aslında kaçınmak lazım. Haklı bir operasyon olabilir Filistinler açısından. Öyle de değerlendirmek lazım ama gelecek günlere hazırlık bağlamında da bu şekilde görüntüler vermemek lazım. Bununla ilgili işte en yakın zamanda Karabağ'da gördük. Karabağ'daki o bölgede, Hankendi bölgesinde Ermeniler bölgeyi terk ederken Azerbaycan Devlet Başkanı yapmış olduğu açıklama kayda değerdi. Birlikte yaşama vurgusu, ama bununla beraber bazı Ermenilerle farklı görüntüleri paylaşması geleceğe yönelik bir kamuoyu oluşturma çabası içerisindedir. Çünkü bunlar kayda alınıyor. Günümüz iletişim teknolojilerinde bunlar çok önemli. Çok çabuk yayılıyor ve bir kamuoyu oluşturuluyor. Bununla ilgili olarak da bazen haklı davanızda haksız duruma düşebiliyorsunuz. Buna da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum.
Hamas bu derecede başarılı ve büyük kapsamlı bir operasyonda genel olarak bundan sonraki süreci kastederek neyi düşünüp bunu planlayıp harekete geçirdi acaba? Yani orada bir baskı var yıllardan beri süren, Hamas tarafından gelen açıklamalarda özellikle İsrail hapishanelerinde şu anda bulunan Filistinli halkın zulüm gördüğü ve sağlık hizmetlerine erişemediği gibi onlarca problem var ve bu problemlere karşı Hamas'ın başlattığı bir harekat var. Harekat başladı, bir operasyon başladı ancak bundan sonrasında Hamas neyi öngörerek hareket edecek?
Şimdi Ersel Bey, burada Hamas'ın hedefinin büyük olması lazım. Yani eğer sadece hapishanedeki mahkumların yaşam şartlarının düzeltilmesi ya da hapishanedeki mahkumların, Filistinli mahkumların serbest bırakılması bağlamında küçük bir hedef kendisine koyarak hareket ettiyse, böyle büyük bir operasyonu başlattıysa, o zaman buradaki bunu fark eden ya da sezen ya da bu işi bunun böyle olduğunu anlayan İsrail hükümeti ya da Batılılar farklı bir şekilde politika üreteceklerdir.
Yok, bunun gibi onlarca sebepten bahsettim ben.
Evet, evet.
Belli bir baskı oluşturdu. Çünkü oradaki insanlar zaten şu an bir kuşatma altında yaşıyorlar.
Yani buradaki hedef dediğim gibi amaç, bu operasyonun amacının daha geniş çaplı olması lazım.
Hı hı.
İsrail'in oradaki yapmış olduğu zulmün durdurulmasına yönelik, ama bu her alanda, toplumsal, siyasal, kültürel alandaki zulmünün sonlandırılmasına yönelik eşit, iki toplumlu ve egemen devlet formülünde bir formül arayışındaki bir mutlaka operasyon ya da amacın olması gerekiyor. Aksi takdirde küçük hedefler koyduğunuz andan itibaren, mikro politikalar çerçevesi hareket ettiğiniz andan itibaren karşı tarafında size bakış açısı öyle olacaktır ve burada da kaybeden burada ilk operasyonu yapan olacaktır. Çünkü dediğimiz gibi karşı gücün, yani İsrail tarafının oldukça güçlü bir iletişim teknolojisi var. Arkasında bir Batı medyası var. Güçlü bir Batı medyası ve hükümetleri var. Dolayısıyla buradaki hedefin, yani Hamas'ın hedefinin çok boyutlu ve büyük bir hedef olarak ortaya çıkması lazım ve bunu da istikrarlı bir şekilde sürdürmesi lazım. Hamas'ın tabii buna gücü yeter mi? Mutlaka destek verenler vardır. Ama bu desteğin eğer hakikaten İsrail-Filistin sorununa çözüm bağlamında böyle bir savaş, böyle bir operasyon gerekirse buna desteklenmesi gerekir. Çünkü dediğimiz gibi bir savaş da siyaset biçimidir. En son başvurulacak bir siyaset biçimidir. İstenmez ama siyaset biçimidir, siyaset yapma biçimidir. Artık Hamas'ın da son hadde geldiğini ve bunu da gerçekleştirdiğini düşündüğümüzde, eğer buradaki davaya gönül verenler varsa da bunu da bir şekilde desteklemesi lazım. Kişisel ya da ülkesel anlamda diyelim. Bu da mutlaka sağlanması lazım. Ama dediğim gibi sonuç itibariyle bu bölgedeki zulmün bitirilmesi esas amaç olmalıdır.
Sayın Gökçe, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Doçent Doktor Ali Fuat Töre ile bu konuyu değerlendirmiştik. Şimdi reklamlara gidiyoruz efendim.